Çıktılar. Herkese ulaşım sağladılar. Daha önceki yirmi sene önce yapmış olduğumuz sistemlerde bir tane kapalı devre vardı. İşte SCADA odasının bir anahtarı vardı. O anahtarı bir kişi giriyordu. Şimdi tuttular, dijitalizasyondur, işte Endüstri dört sıfırdır, Endüstri beş sıfırdır, elektrifikasyon dört sıfırdır, beş sıfırdır. Ee, benden önce çıkan arkadaşlar başımıza iş açtı ve böylelikle bir açık oluştu. İşin açıkçası siber güvenliğin tanımı bu. Dijitalizasyon, dijitalizasyonun olmuş olduğu yerde bir siber, siber güvenlik tarafı oluşmuş oldu. Ee, burada dünya üzerindeki siber saldırıya maruz kalan ülkeler ve kısımlar ve adetleri. Şu anda hepsini buradan görebiliyoruz. Şu anda ne kadar fazla olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Dediğim gibi Türkiye siber saldırıya uğrayan e, ülkeler arasında on sekizinci sırada. Şu anda Türkiye üzerinde. Bu videoda da buna bakalım, çalıştıralım.
Siber saldırı var efendim. Elektriği kes. Herkes sistemlerini kapatsın. Bulunduğunuz yerlerdeki ana şalterleri indirin. Hemen çık.
Bugün Bilgi Teknolojileri Kurumu'nda Schneider Electric, Elektrik Mühendisleri Odası Ankara Şubesi ve Emcekare Mühendislik olarak e, sürdürülebilir bir gelecek ve akıllı endüstrilerde dijital ikiz etkinliğinde paydaşlarımızla bir araya geldik. E, alanında uzman arkadaşların yapmış oldukları sunumlarla interaktif bilgi alışverişlerinde bulunduk. E, güzel bir etkinliği bugün tamamladık. Katılan bütün arkadaşlarımıza, paydaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz.